Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda biliyorsunuz Türkiye işgal altındayken, hatta İstanbul'da işgal altındayken İstanbul'u, hilafeti, Osmanlı'yı, ülkemizi ve o zamanki misak-ı milli sınırlarımızı kurtarmak için e, ülkemizin kurucularından Mustafa Kemal Vahdettin'in emriyle Samsun'a çıktı. Samsun'a çıktı. Sonra da buna Gençlik Bayramı dedik. bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra. Daha önce işte ismi farklıydı. Şimdi Gençlik Bayramı'nda Türkiye'de otuz yaşın altında otuz milyon insanımız var. Gençlik Bayramı kutluyoruz ama e, gençlerimiz evlenmekten korkuyor. Bu ülkemizin geleceğini ve milli güvenimizi tehdit ediyor. Ülkemizde bir takım yasalar var. İstanbul Sözleşmesi kalktı ama onun dayattığı toplumsal cinsiyet eşitliği veya adaleti maskesiyle eşcinsellik teşviki olanca hızıyla devam ediyor. altmış iki seksen dört yürürlükte. Hatta İsviçre'den aldığımız medeni kanun e, bin dokuz yüz kırk altıda İsviçre'de çocuklar köle olarak kullanılıyordu. Ama bizde de çocuk hazi var, insanlık suçu. Bakın yanımda Erkan Can isimli bir mağdur kardeşimiz var. Erkan Can